Arkadaşlar yepyeni bir bölümde daha sizlerleyim. Bugün peki saat kaç? Saat kaç lan? Ha tamam, on ikiymiş tamam. Saat on iki elli sekiz. Evet neyse, bugün yepyeni bir hayatta kalma serverıyla sizlerleyim. Yepyeni hayatta kalma serverımızın ikinci bölümündeyiz. Evet. İkinci bölüm. Uuu. Vah. Peki atlayamadım. İkinci bölüm. Uf, ikinci bölüm. Evet. Önceki bölümde işte e, neydi o adı? Evet devam ediyoruz. Şimdi bu sefer e, neydi lan adı? Keşfe çıkıyoruz. Her şeyin adını unuttum lan ben. Neyse şimdi çıkalım şuradan. Bunu da yapalım. Onu da yapalım. Neyse ben keşfe çıkıyorum. Arkadaşlar kaplan, kaplan buldum. Şimdi kaplan avlayacağım. O oha lan, ileride bir şey var. Oda var lan. Kap kaplan avı. Kaplan avı. Ah, ah tamam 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 tamam, suyun tükenmesin abi, tamam tamam. Abi tamam, suyun tükeniyor anladık da niye bana dalıyorsun direkt? Ha gelme. Bu hala peşin. Aa bıraktı lan. Tamam. Şimdi canımı doldurayım. Sen bekle ulan. Ben sana göstereceğim. Abi şimdi şöyle bir kafana olmadı. Kafana bir bir koyayım Allah. Allah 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 Allah. Lan gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni Allah. Lan kaplan kaplan avlayacağız dedik. Kaplan beni avladı lan. Neyse. Vay zurfi. Zurfi avlayayım birazcık da. Avcılık. Aa, gel lan buraya. Kaçma lan benden. Benden kaçamazsın. Ben senden daha üstünüm. Ben insanım lan. En üstün canlı. Evet doğruydum. Ben en üstün canlıyım lan. Aa, vallahi deri düşürdü lan. Sonunda e, demirden başka bir setim olacak. O ne? Al goril. Tamam tamam. Gorile hiç bulaşmayacağız. Oğlum her yerde de garip şeyler var. Şu adaya tekrar bakacağım. Hani ada vardı ya. Oradaki adaya gideceğim ben. Bir bakayım hadi. Orayı keşfedeyim. Evet gel buraya, sen de. Seni de yiyeyim şöyle. Aman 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 aman. Neyse şimdi aldım elime baltaları, baltayla elimizde, uzun iplerimizde. Biz gidiyoruz ormana, hey ormana. Baltaylar elimizde, uzun iplerimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Tamam yedi tane odun herhalde bir kayık yapmama yeter. Artar da hatta. Hmm, şimdi Gel bakalım şöyle. Oh. Vallahi ne güzel be. Ne güzel yağıyor la. Güzel yağın yağın böyle ya. Oh be. Tamam. Şimdi bir tane çalışma masası. Oğlum her bölümde bir tane çalışma masası yapıyorum. Üşeniyorum lan gitmeye. Hayırdır var, var mı bir şey diyeceğiniz? Ee, hemen bir şey de yapayım. Aa valla bot yaptık, tamam. Şimdi bu burada kalsın. Şunu alalım bence. Gel bakayım sen. Oh valla. Tamam, şimdi o yere gideceğiz. Bu tarafta mıydı? Neredeydi be? Neyse ben bulurum şimdi birazdan. Ee arkadaşlar siz nasılsınız? Var yaz başladı. Bazılarınız herhalde Kur'an kursuna gidecektir. E, ben de gideceğim tabii, zorunlu. Neyse. Kur'an kursuna gidecek olanlar şimdiden e, ne diyeyim ne diyeyim Allah kabul etsin diyeyim. Başka ne diyeyim? E, sevmeyenler ise size kalmış işte. Neyse. Ee, neredeydi o ada? Hatta hepsi o aslan, ay aslan diyorum. Kaplan yüzünden ya. Onun yüzünden kaybettim o adayı. Ne oluyor lan? Ha tamam. Aa bulamadım. Tamam. Şimdi ben o da adayı geri nasıl bulurum? Düşünüyorum bak. Yüzerken daha iyi düşünürüm ben. Hep siz de böyle yapın. Yüzerken daha iyi düşünürsünüz. Bakın bir deneyin. İlle ki bu taraflarda bir yerlerde kumlu bir sahilin karşısında bir şey görünüyordur. Yani ille. Bakın orada bir ada vardı. O adayı bulmaya çalışıyoruz işte. Akşam mı oluyor, bana mı öyle geliyor oğlum? Akşam olmasın ya. Şimdi olmasın. Şimdi olmasın bakın, akşam olmasın. Şimdi olmasın ya. Allah Allah. Neyse şu adayı ben bulup Allah. Adanın olduğu tarafı bulup Allah. Akşam oluyor herhalde. Evet. Hayırlı olsun. Akşam oluyor. Evet. Mükemmel. Vallahi bir akşam olması eksikti ha. Her şey hazır. Bu arada maymunları da hazır. Bir akşam olmadı kalmış daha. Çok sinirlenmeyeyim. Şimdi hemen evin yolunu tutayım. Arkadaşlar ben eve gidip geliyorum. Sonunda evimi buldum. Lamam, lamam, lamam. Seni çok özledim ben. Ben seni çok özledim. Sen de beni özledin mi? Özledim de lan. Bak özledim diyeceksin lan. Tükürme. Bana bak. Eğer bana bir daha tükürürsen kafana taşla vururum. Öyle tükür lan. Ben sana tükürük karşısı. Tamam. Lan. Niye benim peşimden geliyor la bu? Neyse sen bilirsin. Benim madem yaşadığım yeri çok merak ediyor. Gelsin gelebiliyorsa. Oğlum var ya bu akşam geceleyeceğim ulan. Oh vallahi şöyle karpuzumuzu da yiyelim. Vallahi çok iyi lan. Manzaramız da var. Her şey çok iyi vallahi. Her şey çok iyi. Bir de şöyle başkaları da olsaydı. Tek başımayım canım. Çok sıkılıyor. Ah.
Ne oldu lan? He? Creeper. Bak orada Creeper var. Creeper ne oldu lan? Gelemiyor mu lan buraya? He, gelemezsin tabii. Aa. Neyse. Şimdi e, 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 ne yapacağız? Valla bot elimizde dursun da. Şimdi bu demirleri pişirelim. Taşıyalım, düşünelim, taşınalım. Bu demirleri pişirelim. Tamam. Herhalde yeter la yakıt. Yetmezse de artık elimizde kalan demirlerle artık yaparız bir şeyler. Hadi bakalım. Ee, ben geceleyeceğim bugün. Lan zombi ne oldu lan, gelemiyor mu buraya? Aşağıya atlayıp ağzını burnunu kırayım mı? Yok ya, öyle bir manyaklık yapmayayım ben. Şimdi döver lan beni. Canım yarım kaybedince döver beni bayağı. Ya o yüzden öyle bir manyaklık yapmayın siz evde. Yemek masasının üzerine de çıkmayın. Anneniz dayağı verir, yer, yedirir. Neyse ben şurada bir dalga geçeyim. Zombi, zombi nerede? Lan zombi nereye gittin lan sen? Enderman mi kaçırdı seni? <laughs> He? Tabi tabi yukarı çıkamayınca Enderman kaçırmıştır kesin. Aşağıya bir bakayım da endişelenmeye başladım zombi için. Gerçi ben niye zombi için endişeleniyorsam? Aa! Aa, patlama! Patlama! <laughs> Ulan dalga geçiyordu bu kadar. Şimdi ben buraya sıkışıp kaldım. Hala orada mı? Oğlum hala orada ya. Ben bir şekilde bu Creeper'la iskeleti birbirine düşürmeliyim. Gerçi düşüremem ki. He, kaldım lan burada. Aa, aa, lan lan ne güne yaşadım ben lan. Zombiyle dalga geçtim diye zombi bana arkadaşlarını çaldı lan. Creeper'la iskeleti. Aa, gidin lan buradan. Vallahi döverim ha. Döverim. Ya dövmem patlar şimdi ya. Bir patlamasın da. Vallahi ben bunu çek... Ben... Aha vallahi buldum. Umarım canım gitmez. Umarım canım çok gitmez. Aha vallahi az gitti galiba. Ha gari az gitti. Gari gari. Koş. Koş. Peşime düşün. Peşime düşün. Hadi peşime düşün. Hadi hadi peşime düş ya. Oha vallahi zombiyle iskelet kavgası. Haydi zombi. Lan Allah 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 Allah. Ben nasıl yapacağım lan bunu? Creeper hala orada değil mi? Oradadır, oradadır. Creeper oradan gitmez ki. O harbi de gitmemiş. Give us, give us, top, top, give us, give us, yes, yes, give us, give us, down it, down it, deep, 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 deep. Tamam, şimdi şuradan şöyle gidelim. Ee, şöyle atlayalım buraya. Heh, tamam. Şimdi buradan ta buraya atlayacağız. Belki hazırlanmam lazım.
Geldi. Topun başında atlıyor. O atladı, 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 atladı. Cevdet kaçtı, kaçtı. Fatih geldi, düşman kaçtı hepsinde. Ağzına sıçtı. Ah, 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 ah. Zombi sen karışma. Zombi sen karışma. Ulan sen karışma. Creeper herhalde peşime takıldı şu an. O, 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 durun, durun, durun. O, vallahi Creeper'dan kurtuldum herhalde. Bekle, umarım bir yer patlamamıştır. Bakmaya da korkuyorum. Uyuyayım ben en iyisi. Ben en iyisi uyuyayım. Vallahi umarım bir yer patlamamıştır. Hadi bakalım, iniyoruz aşağı. Lan bu gitmemiş. Ulan Allah, böyle Creeper'ın ille patlatacak değil mi? İlle patlatacak. Abi bir dakika lan. Artık yani, yani şey sakince inebilirim. Çünkü hadi yani artık sabah oldu. Akşamki gibi zombiler falan bana dalmaz. Hadi bakalım, gidiyoruz. Eh, evden kurtulma planları yapıyordum. Hmm. Vaa! Yetişiyordu. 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 Ulan. Hoppa. Oha. Oha, onun boyutu ne? Ay patlama patlama, peşime takıl. Hayır! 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 Başka konuk var mı lan? He? He sen, sen de yürü git lan buradan. Aha! Sinirim bozuldu. Ne bakıyorsun lan sen de? Öl lan. Uzak dur. Kal orada. Gelme sakın. <laughs> Ya neden ben? Neden? Neden de niye? Neden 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 neden? Aa, merdiven de gitti. Tam oldu vallahi. Oh vallahi tam oldu. Hiç, hiç eksik olmasın böyle kötü şeyler ha. Hiç eksik olmasın benden böyle kötü şeyler. Vallahi sinirim iyice bozuldu ya. <laughs> Aa, yeter lan. Bıktım vallahi böyle şeylerden. Bıktım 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 bıktım. Bıktım bıktım bıktım. Vallahi de bıktım. Vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım. Bıktım ben bu işten. Böyle şey mi olur? Ah. Şimdi odunları da bulacağım iki saat ya. Ya. Üf.
Üf. Vallahi bozmuşlar ya. Bu zombilerden de nefret ediyorum. Creeper'ından da nefret ediyorum. Her şeyinden nefret ediyorum. Öf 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 öf. Give us, give us, dom dom, give us, give us, yes yes. Şuradaki tahtaları, odunları alarak belki tamir ederim ya. Give us, give us, dom dom, give us, give us, yes yes. Öf ya öf. Bıktım vallahi bu işten. Bıktım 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 vallahi bıktım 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 daha bıktım. Lamam da kaçtı. Lamam da kaçtı. Her şey gitti. Bitti, her şey bitti. Bu server çok kötü başladı artık. Bu serverdan hiç umudum kalmadı artık yani. Kötü başladı. Yanımda da kimse yok. Canım sıkılıyor. Dertleşeceğim birisi yok. Hep yalnızım. Yalnız tek başına bir adam. Neyse. Ben burayı tamir edeyim en iyisi. Vallahi bıktım, ben tamir edeyim.